Sağlık-Sen T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler yirmi Eylül iki bin yirmi dördü gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil, Operatör Doktor Orhan Koç ve Doktor Hakkı Gürsöz'ü genel merkezde ağırladı. Genel Başkan Yardımcıları Yasin Barutçu, İdris Baykan ve Mustafa Irgatoğlu'nun da yer aldığı görüşmede Sağlık Sen'in de paydaşı olduğu ve on bir on iki Ekim iki bin yirmi dört tarihlerinde gerçekleştirilecek sağlık sanayimizin geleceği çalıştayı hakkında değerlendirmelerde bulunuldu. Sağlık sisteminin nitelikli insan kaynağı, yenilenen altyapısıyla dünyada örnek gösterilecek seviyeye ulaştığını belirten Genel Başkan Doğan, sağlık hizmet kalitesinin yanı sıra sağlık teknolojileri ve sağlık ürünleri alanında da kendi kendine yeter hale gelmemiz elzemdir dedi. Yerli üretime dikkat çeken Doğan, bugün savunma sanayi alanında olduğu gibi sağlık alanında da yerlileşme ve millileşmeye yoğunlaşmamız gerektiği kanaatindeyiz. Enjektör ucundan en nitelikli cihazlara kadar yerli ve milli imkanlarla üretilen, dışa bağımlılığın olmadığı bir sağlık endüstrisini arzuluyoruz ifadelerini kullandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda görevli çalışanın resen il içi görev yeri değişikliğini hukuka aykırı olduğunu savunan Sağlık-Sen, konuyla ilgili açtığı davayı kazandı. Kamu görevlilerinin atanmaları noktasında iradelerin takdir yetkisi bulunmaktaysa da, bu yetkinin kullanımı mutlak ve sınırsız olmayıp kamu yararı ve hizmet gerekleriyle sınırlı olduğuna dikkat çeken mahkeme işlemi iptal etti. Pakistanlı Mirha ve Minal, Eylül iki bin yirmi üçte başlarından yapışık şekilde dünyaya geldi. Yaşadıkları ülkede evlatlarına tedavi imkanı bulamayan ailenin yardım çığlığına Türkiye kayıtsız kalmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Pakistan'dan Türkiye'ye getirilen bebekler Bilkent Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Operasyon için Londra'dan gelen Profesör Doktor Ovesa Jelani, Bilkent Şehir Hastanesi Pediatrik Beyin Cerrahı Doçent Doktor Harun Demirci, Plastik, Rekonstrüktif ve Estetik Cerrah Doçent Doktor Hasan Murat Ergani'nin öncülüğünde iki aşamalı operasyonu bebekler birbirinden ayrıldı. on dört saat süren ve altmış sağlık profesyonelinin yer aldığı bu ameliyatta ikizlerin yapışık olan baş bölgelerinden ayrılması başarıyla sağlandı. Bilkent Şehir Hastanesi Koordinatör Başhekimi Doçent Doktor Aziz Ahmet Sural operasyonla ilgili bilgi verdi.
Yani biz e, bu iki bin yirmi dört yılının ilk aylarından beri online olarak bu hastalarla ilgili bizim tıbbi ekibimiz, Sayın Doktor Ceylani ve onun ekibi ve Cumhurbaşkanlığı ekibimiz hep görüşme halinde. Daha sonra Mart itibariyle e, bebeklerimiz e, kafalarından yapışık olarak ülkemize geldiler. Tıbbi ekibimiz değerlendirdi ve iki aşamalı bir ameliyat yapıldı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ciddi de bir bilgi ve tecrübe aktarımı.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık-Sen şubelerinin yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlere geçiyoruz. Sağlık-Sen Genel Merkezi tarafından tıp fakültelerinde eğitim gören hekim adayı öğrencilere destek olmak amacıyla başlatılan İlk Steteskop'un Sağlık Senden projesi Kayseri Şube tarafından da hayata geçirildi. Tıp fakültesinde eğitim gören hekim adaylarına ilk steteskopları Kayseri Şube Başkanı Hakan Keser ve yönetimi tarafından verildi. Kayseri Şube Başkanı Hakan Keser, Sağlık-Sen Kayseri Şubesi olarak genç hekim adaylarımıza önemli bulduğumuz bu desteğimizi verdik. Hem eğitim süreçlerinde hem de meslek hayatlarında hekimlerimizle tüm sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Yozgat Şube'de ilk steteskopun Sağlık Senden projesini uygulayanlar arasında yer aldı. Yozgat Bozok Üniversitesi'nde eğitim gören tıp fakültesi öğrencilerinin ilk steteskopları Yozgat Şube Başkanı Gökhan Eroğlu tarafından hediye edildi. Kastamonu Şube Başkanı Mehmet Özbey yönetimi de il genelinde aile sağlığı ve toplum sağlığı merkezlerini, İl Ambulans Servisi Eğitim Merkezi ile acil sağlık hizmetleri istasyonlarını ziyaret etti. Ziyarette personelin sorunlarını dinleyen Şube Başkanı Öz, sorunların çözümü için mücadele ettiklerini ifade etti. Afyonkarahisar Üniversite Şubesi tarafından düzenlenen futbol turnuvasında Filistin'e destek pankartı açıldı. Sağlık çalışanlarından oluşan takımlar yapılan maçın ardından İsrail'in Filistin'de yaptığı zulme dikkat çekmek için Filistin şampiyon, tüm dünya küme düştü yazılı pankart açtı. Değerli izleyenler, bu haberimizle birlikte haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.